Neye bakacaktın?
Abi bana bir tane çiçek atmıştı Zamya. Aylar yıllar önce.
Onları yapıştıralım mı?
Yapıştıralım.
Yapıştır.
Nasıl beklerken
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Biz Yeşil Ege Sera'dayız. Yeşil Ege Peyzaj'tayız. Şöyle bakın.
Sarılar da geldi. Onlar da bize
Sardunyalar. Efendim gel bakalım bana eşlik etsen. Şöyle arkadaşlar. Sardunyalar. Şunlar sıkı sardunyalar. Şöyle bakın petunyalar ayrı güzel. Hadi bakalım yürü. Gel. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunlar normal sardunyalar. Renkleri. Kedicikler ayağımın altında dolaşıyorlar. Ezilecekler. Bunlar da öyle. Burası sardunya grubu böyle. Petunyalar var her renk. Şu petunyaları da çok seviyorum. Böyle küçük küçük çiçekleri de minik minik. Şöyle. Arkadaşlar burası da şöyle sukulent grupları. Arkadaşlar fiyatları üzerinde yazıyor ama çok küçük yazılar. Fiyatlarını pek göstermiyorum. Daha önce çekim yaptığımda fiyatlarını göstermeyin demişlerdi. O yüzden burada biraz temkinli <laughs> davranıyorum. Şöyle bakın tesbih çiçekleri. Şöyle. İşte size diğer reyonu göstereyim. Şöyle bakın o kadar çok tesbih çiçeği var ki.
Arkadaşlar bunlar 35 liraymış. Bunlar görünmüyor fiyatları. Şöyle bakın. Bunlar hep 5'er santimlik saksılar içinde. Şöyle şu da çok güzelmiş. Fiyatına bakmaya çalışacağım. Ne oldu? Tamam. Arkadaşlar 30 lira yazıyor bu. 30 liraymış. Bu 5 santimlik şeyde. Şöyle. Gel bakalım, bak ayağını çiğneyeceğim şimdi. Arkadaşlar şuna bakın. Ayağımın dibinde dolaşıyor sürekli. Pulvinetalar. Şöyle. Bakın devasa. Bunları biliyorsunuz renkli kaktüsler. Bunlar boyalar. Bakacağım size tekrar fiyatları. Bu 15 liraymış arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Bunları Shrek de deniyor arkadaşlar. Bunları Shrek diyorlar. Farklı isimleri de var. Şöyle bakın. Şöyle. Bunlar da çok güzel renkleri. Bu yeşil, sarı tüyleri var. Bu beyazımsı böyle mat yeşil. Arkadaşlar onların fiyatları. Ne oldu? Bakın. Çok güzel bir.
Artık kendi işimi kendim koşturuyorum. Ne yapayım?
Bakın bu kaktüsler de çok güzel arkadaşlar. Şöyle.
Ha, aynen. Evet. Ben bak Bir tanesi şu. Bu, şu. Ondan sonra bunlardan.
Şu altı küçük. Çok şık olur.
Evet, bunlardan istiyorum.
Bir de bunun küçükleri de var. Nerede? Şurada orta boyları var.
Ha,
Mesela şunları araya birlikte atarız.
ha.
Yani illa böyle kocaman kocaman olmasına gerek yok.
Aynen, aynen. Hatta şu küçüklerden de aralara atarız.
Hı hı. Yani orası zaten kaktüs olur.
Yani şey yaparız. Heh. Yok ya, bu çok sırnaşık. Vallahi demin eziyordum neredeyse.
Şu da çok güzel olur.
Yerde olur.
Olur. Renk olarak da uygun.
Evet. O da olur.
Arkadaşlar bunlar da leş kaktüsleri.
Gözüküyor.
Şöyle.
Kızım ben gidiyorum. Tamam, senin için gene geleceğim. Ah!
Tamam. Eşek. Kolay gelsin Ayşe'cim.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Görüşmek üzere. Ben kartınızı alın yavrum. Alın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler.
Şöyle çıkalım. Çok güzel bir havuz var arkadaşlar burada.
Arkadaş balıklar var.
Bakın. Havuzun içinde nasıl güzel balıklar.
Güzel.
Ben daha önce de çekmiştim buraya.
Ha.
Şu balıkların güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle içinde nilüferler var. Şöyle. Gayet yeşil güzel bir oturma yeri yapmışlar.
Orada kuşlar var, çekeceksin.
Ha, geç gülüm sen. Arkadaşlar şöyle biraz gezelim. Burası Yeşil Ege Peyzaj arkadaşlar. Çok güzel teras parkın hemen yakınında. Askeri yolda. Bakın küpeliler, aklınıza gelebilecek her türlü çiçekler var. Şurada çok güzel bir peyzaj şeysi yapmışlar. Su akıyor, böyle havuz yapmışlar. Çok güzel görünüyor. İçinde balıklar var. Şöyle bakın. Daha önce de çekmiştim ben. Bayağı bir yıl önce falan burayı. Yolum düştükçe ara ara geliyorum. Çok güzel petunyalar vardı. Bu videomu da seyredebilirsiniz. Envai çeşit petunya vardı. Yine petunyalar devam ediyor. Aşağıya gideceğiz şimdi. Bakın limonlar, çiçekler. Orada ne var? Böcek. Arkadaşlar kafesin içinde kuşlara bakın.
Allah'ım nasıl ötüyorlar. Beyaz. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar içeride. Şöyle bakın, görünüyor mu?